O beni seviyor mu? Bakıyorum. Selam canım. Şövalye geldi. Evet. Bir de kupa şövalyesi çok seviyor. Romantik bir insan. Romantik insan geldi. Gerçekten mi seviyorsun? Niye bu kadar acıyor? Yüreği acıyor, gönlü acıyor, içi acıyor. Korkuyor. Yani biliyor musunuz, çarkıfelekten korkuyor. Yani hep yani bu kavga falan etmişsiniz galiba. O kavgalar tekrar etmesin diye korkuyor. Seviyorum seni diyor. Senin hayatına girmek istiyorum ama benden kendini kapatma diyor. Yani burada biliyor musunuz insan siz başka arkadaşlarınız var ya, onlarla gidiyorsunuz bir yere, geziyorsunuz falan. Onları çok da istemiyor, hoşuna gitmiyor ve korkuyor. Diyor ki çok dikkatli ol canım, yani senden uzak durmayı istemiyorum. Biraz böyle yani siz hep onunla olun gibi şeyler var aklında. Evet seviyor musun diyorum, seviyorum diyor. Ama bir de bir üçüncüsü var. Bilmiyorum ya da bu sizin eşiniz falan mı var? Bu başka mesela arkadaşınız. Aşk arkadaşı <laughs> diyelim, bilmiyorum nasıl, bu doğru mu doğru değil mi? Türkçe'de doğru değilse yazın lütfen. Öyle de olabilir çünkü bu özel bakım değil. O yüzden her şey olabilir <laughs> yani, tamam mı? Mesela başka biri varsa sizin hayatınızda, mesela başka daha bir erkek varsa sizin hayatınızda, insan onu söylüyor. Diyor ki hani sen onun yanına gidiyorsun ya, ben böyle ölüyorum yani, seni o kadar düşünüyorum ki hani ben çok kıskanıyorum, evet sana gelmek istiyorum, seninle beraber olmak istiyorum ama olmuyor. Ya da bu adamın başka ya da eşi var ya da bilmiyorum başka bir kadın var hayatında. O yüzden böyle bir üçlü bir şey yani geliyor bana, tamam mı? Seviyorum evet diyor ama yani bana bir şans ver. Ben çözeceğim her şeyi Yıldız, ama biraz daha şans ver, biraz daha zaman ver bana diyor. Niye böyle ya bu adamlar, bu ilişkiler, Allah Allah. Seviyor, çok kötü bir durumda kendisi de ama ondan da reddedemiyor kendisini. Başka bir kadını mı var bunu bilmiyorum ya. Başka kadın bakın. İkisi geldi. Mesela siz evli bir erkekle, evli bir adamla konuşuyorsanız seni seviyorum diyor ama sen ya da kabul etmelisin ya da biraz beklemelisin diyor. Umarım öyle değildir. Umarım siz kendi sevgilinize bakıyorsunuz. Seviyor mu diye sorursanız evet seviyor sizi. Ama biraz bir zorluğu var. Alın kabul edin. Teşekkürler canım.